One three zero three B E E I N.
<clears throat> Sigaramın ucundan düşecek küller, aynı hızıyla devam edecek günler. Sor bakalım bu hayatı kim ebediyen küser? Bu siktimin hayatı her daim bizi üzer. Hayatın artık bir anlamı kalmadı. Sanki gerçekten bir anlamı vardı. İnsanlar uydurmuştu bul amacını. Bul da ondan sonra mutluluğu tadarsın. Bulduğumu söyledim, çabala dediler. Çabalamaya başladım, beni siktirip ettiler. O zaman anladım, bu hayat bakar senin eline. Bu nedenle mutluluğu siktir ettim, rahatına bak dedim kendime. Bu hayatta değil hiçbir şey baki. Duygularım körerse her şey daha rahat olacak sanki. Belki de insanları dibe batıran şey duygularıdır, sakin ol dinle etrafını, analiz et her daim. Peki etrafı analiz edecek zekaya sahip miyim? Duygularımı köreltebilecek beceri bana ait midir? Benim aradığım tek şey sakinlik mi? Artık bu soruların cevabını alabilir miyim? Kafamda her daim dönen bu soruları kafama soktular kafasına soktuklarım. Kicklerim her vurduğunda korkularım gün yüzüne çıkar, ben her şeyi sorgularım. Hayatın aslında çok basit olduğunu bilirim. Zorlaştıran biziz, kusarız kinimizi. Hayatın bizi zorlaştıran en sevdiklerimizdi. Bu yüzden insanların varlığını sikeyim. Neyse, doldur sayfaları. Mutluluğu arıyorsun, rahat mı battı? Neyse, korkut kaçanları. Varsa umutların, korkut kaçanları. Neyse, doldur sayfaları. Mutluluğu mu arıyorsun, rahat mı battı? Neyse, korkut kaçanları. Varsa umutların, doldur sayfaları. Yaktım cebimden çıkartıp tütünü. Kötü günleri anıp çektim bir duman, göreceğim günümü. Ben uzun zamandır iple çekiyorum öleceğim günü. Her şeyin adını söyleyeceğim gülümün. Söyleyin bana, bu hayatın var mı amacı? Lütfen anlatın artık, nefes almak için mecalim kalmadı. Korkuyorum bir gün vereceğim o yanlış kararı. O kararı verdiğim zaman anlarsınız zaten bulamadım rahatı. Lanet olsun benim hiç hayalim olmadı arabalar. Lanet olsun beni hiç rahat bırakmadı düşünceler kafamda. Neyse, arada küfür etsem de mutluyum aslında aptalca. Bir insan olmadığım için, nadiren de olsa güzel şeyler düşündüğüm için kafamda. Demiştim ya on yedi yaşındayım ama altmış gibi hissediyorum. Şu an on sekiz yaşındayım ama hiçbir şey hissetmiyorum. Zamanımın kalmadığını biliyorum. Bu yüzden pislettim yolu. Tanrım varsan lütfen beni kendin koru. Ben kendimi koruyamıyorum. Her zaman geleceğe dair korku yaşıyorum. Kendimi rahata konduramıyorum. Mümkün olan her şeyi olduramıyorum. Her zaman her şeye neyse diyorum. Çünkü hayatı takarsam her şeyin rayından çıkacağını biliyorum. Gün içinde defalarca zirveye çıkıp dibe iniyorum. Artık kendimden nefret ediyorum. Kim besliyor? Neyse, doldur sayfaları. Mutluluğu arıyorsun, rahat mı battı? Neyse, korkut kaçanları. Varsa umutların, korkut kaçanları. Neyse, doldur sayfaları. Mutluluğu mu arıyorsun, rahat mı battı? Neyse, korkut kaçanları. Varsa umutların, doldur sayfaları. Neyse, doldur sayfaları. Mutluluğu arıyorsun, rahat mı battı? Neyse, korkut kaçanları. Varsa umutların, Korkut kaçanları. Neyse, doldur sayfaları. Mutluluğu mu arıyorsun, rahat mı battı? Neyse, korkut kaçanları. Var umutların, doldur sayfaları.